Kim sattı bizi Nevzat?
Abi kimse satamaz bizi. İçimizde hain var demek ki.
Satma dediğin ne Nevzat?
Ne abi?
Polisler bizi satmadı. Muhakkak içimizden biri bizi sattı.
Ha bu işi bizden başka kim biliydi?
Kimse bilmiyordu reis.
Hmm. Bizim bu şoför milletine pek güven olmaz.
Reis, güven olmaz dediğin adam kendini ihbar eder, içeri girer yatar mı?
He, o da doğru.
Ee, abi, acaba telefon telefon konuşmalarından mı mevzuyu çözdüler?
Biz bir şey konuşmadık telefonda Ali Osman. Sen konuştuysan olabilir.
Ben kiminle konuşacağım abi?
Ne bileyim. O arkadaşlarla özel günlerde, saatlerde, dakikalarda bir şeyler paylaştıysan...
Ne arkadaşıymış o?
Ali Osman'ın on numara ortamı var reis. Kızlar peşinde.
Hmm. Kızlar ha bunun peşine miydi, parasının peşine mi? Karılara para yediren adam ahmaktı. Hmm. Ahmak adamın yanına iş konuşulmaz. İş görüşülmez. Sır paylaşılmaz. Çık dışarı Ali Osman.
Nevzat boş boş konuşuyor reis. Ali Osman'ın kimseye para mara yedirdiği yok. Nevzat sevkiyatın güzergahını değiştirdi. Şile yolundan gitsinler.
Hangi sevkiyetin abi?
Öğleden sonra çıkacak ya tankerler Nevzat.
Hmm, anladım.
Abi, sırası değil ama bir durum daha var.
Ne var Erhan?
Memati abinin tankerler ihbar edilmiş. Mazot yakalanmış.
Vuralların işi mi Alper?
Bu ara başka işle meşguller. Zannetmiyorum.
Bulut'tur o zaman.
İn aşağıya.
Buyur amirim.
Ne var tankerlerde?
Su taşıyoruz amirim.
Dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah amirim, niye dalga geçeyim? Su taşıyoruz.
Bakın.
Mazot yok, su var amirim.
Alo. Haber vereceğim ben size. Abi tankerlerde mazot yokmuş. Su çıkmış.
Biz çocuğu Ali Osman diye sevdik. Meğer Ali Cengiz'miş ha? Adamım Ali Osman. Sen bu sabah elma yemedin mi?
Niye abi, hayırdır?
Sen neredesin koçum?
Limandayım abi.
Sen eve geç, ben geliyorum Ali Osman. Sana elma getireceğim.
Hayda, yine ne oldu?
Bizim tankerleri yine polis çevirmiş Ali Osman.
Öyle mi abi? Çok üzüldüm.
Şimdi anlat bakalım uşağım. Bizi niye buluta sattın?
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Gülüm, kabuğunu soymadan yeme.
Hı. Bütün vitamini kabuğunda gülüm.
Demek Ali Osman öttü.
Ee hayat. Sana öten bana da öter.
E şimdi ben onu öldürürüm.
Zamanında öldürecektin. Hesap kitap yaptın, vitaminini kaçırdın. Artık benim adamımı öldüremezsin. Hmm. Ama canını çok sıkarsa haberim olsun. Sana bir kıyak yaparım.
Eyvallah gülüm. Şimdi bu liman işini ne yapacağız? Neye bağlayacağız?
Ya anlaşacağız, ya vuruşacağız.
Söyle bakalım, nasıl anlaşacağız?
Sen benim limanıma, mazot işlerime karışmayacaksın. Anlaşmış olacağız.
Böyle anlaşma mı olur gülüm? Hani al gülüm ver gülümdü?
Hmm. Al gülüm.
Ver gülüm. Ben de sana elbet bir elma yediririm gülüm.
Hmm.